Herkese selamlar, sevgiler. 12 Numara TV'de yine birlikte birlik beraberlik çağrısı yaparak 12 numara birleştirici bütünlüğü altında toplanıyoruz. Tabii şöyle başlayalım. Çok güzel bir söz vardır. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. Şu an aslında Türkiye'de, Türk futbolunda bu gelişmeler yaşanıyor. Yine mağdur edebiyatı, yine mağdur olan camia. Aynı camia ve baktığımız zaman bu sistem değişmiyor. Ama değişmesi için de gereken çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmaları artık camia, taraftarlık, fanatizmi gölgede bırakarak hep birlikte yapmamız gerekiyor. Çünkü artık şunu görüyoruz. Fenerbahçe'yi bitirelim derken Türk futbolunu bitirdiniz deniyordu. Ve şu an Türk futbolu dibe vurmuş vaziyette. Her şeyle dünyada, Avrupa'da Türk futbolunda yaşanan gelişmeler artık bizi